Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ebby ile, yani benimle e, past, jöleli pasta yapımı, pardon pasta yapımı çekeceğiz. Evet, pasta yapımı başlasın o zaman. Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, ilk olarak kaplarımızı çıkartalım ve malzemelerimizi. İşte malzemelerimizi çıkarttık. Evet arkadaşlar, şimdi kabımızı ve kaşığımızı alıyoruz. Arkadaşlar ben Adana'dayım şu anda. Çok eşyam yok. Yani kaşık olmadığı için ben kemiği kaşık olarak kullanacağım. Ses için çok çok özür dilerim. Ee, kardeşimin sesi geldi. İlk olarak bunu kaşık olarak kullanacağım yani arkadaşlar. İlk olarak sütümüzü koyacağız. Luk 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 luk. Evet arkadaşlar, sütümüzü koyduk. Şimdi e, şekerimi, unumuzu ve şekerimizi koy. Unumuzu ve şekerimizi koyacağız. Daha sonra da vanilin, şekerli vanilin koyacağız. Arkadaşlar ben bunun tarifini bilmiyorum ama şu anda elimde olanlarla yapıyorum. Her neyse, yani bu gerçek değildir tarif. Yani gerçek mi bilmiyorum. Her neyse, şimdi şekerimizi koyalım. Evet arkadaşlar. İşte koyduk. Şimdi de e, unumuzu koyalım. Unumuz burada. Evet, unumuzu koyalım. Evet. Unumuzu da koyuyoruz. Şimdi de vanilinimizi koyalım. Vanilyamızı koyalım. Evet, onu da koyalım. Vanilyamızı da koyalım. İşte tamam. Şimdi yumurtamızı kıracağız. Tamam, şimdi karıştıracağız arkadaşlar. Hadi karıştıralım.
O kemik hava.
Arkadaşlar ses için çok özür dilerim. Kardeşim yanımda, ben konuşmayacağım dedi ama maalesef ki konuştu. Şekerimiz az gelmiş. O yüzden birazcık daha şeker koyacağız. Evet.
Ve biraz daha un koyacağız. Ve de süt. Evet. Hepsinden az koymuşuz maşallah. Evet. Şimdi esas karıştıralım.
Un kırılmayın.
İşte oldu. Şimdi bunu e, fırına koyalım. yüz seksen derece fırını açacağız. Evet. Şimdi ortalığı temizleyelim. Birazcık zor olacak ama hadi bakalım. İlk önce şunları toplayalım. Evet. Bunu yıkayacağız. Evet, şimdi bunları da koyalım. Tamam. Arkadaşlar işte tamam. Ses için çok özür dilerim. Şimdi bez getireyim. Evet, bez getireyim. İşte geldim. Şimdi ilk olarak masamızı silelim. Veya ilk önce kaşığımızı silelim. Kaldırıp tamam. Bunu ben yıkamaya vereceğim. Şöyle koyayım. Tamam, şimdi silelim. Na na ni na na na. Na na ni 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 na. Na na ni na na na. Evet, masamızı sildik. Şimdi masamızı bir kenara çekip buraları silelim. Ni ni na ni ni na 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 ni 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 na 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 ni na na ni na na ni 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 na ni ni na ni ni na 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 ni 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 na ni ni na ni ni na ni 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 na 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 ni na ni ni na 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 ni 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 na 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 ni na na ni na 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 ni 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 na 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 ni na na ni. Evet. Şuraları da temizledik mi iş tamamdır. Tamam. Sonra ben buraları ıslak mendille sileceğim. Şimdi birazcık da kendimi sileyim. Evet arkadaşlar, şimdi beklemenin en güzel yolu, yolu olan e, internette kavuşalım. Evet, masamızı getirelim buraya. Tamam. Ve bilgisayar. Ses için çok özür dilerim. Dinik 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 dinik. Sanırım oldu. Na na ni na na ni. Hadi, hadi bakalım. Evet, kabından çıkartalım. Bunu da şu üste koy. Evet. Şimdi bunu dilediğimiz gibi süsleyelim. Mesela ben kurdelelerle süsledim bile. Ve boncuklarla. Şimdi bu üstüne falan süsleyeceğim. Arkadaşlar, hadi o zaman süs, süsleyelim. Süs malzemelerimizi çıkartalım. Evet. İşte masamızın hemen altında. Evet. Acaba hangisini seçsem?
O zaman
Bunu mu seçsem?
o zaman kendini koymadığı çocukları bağlanmıyordu. Yavaş yavaş da uzaklaştırdı. Her şekilde
Tamam, bu olsun.
O zaman da bize bak
Kapatalım. Düzeltelim. Ve bunu buraya da koyalım. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Pastamız çok güzel oldu. Ve eğer bu pastayı beğendiyseniz görüntüsü ve V S yani görüntüsü veya işte yapımı filan beğendiyseniz e, abone olmayı, beğenmeyi, likelamayı ve tabii ki de e, istek, kanalıma istek videolar yazmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Fırını kapatmayı unutmuşum. Yangın çıkacak. Ağır çekim. Hayır.